Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün aklınızdaki insanla ilgili sizi gerçekten sevmiş mi? Hala seviyor mu? Duyguları var mı? Gerçek duyguları neler? Onlara bakacağız. Burada <coughs> detaylı bir bakım olacak. Hani bilinçaltı olarak da yani size yansıtmadıkları, söylemediklerine de odaklanarak güzel bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım bize neler söyleyecek aklımızdaki insan. Kanalıma abone olan ve olmak isteyen herkes için açılımlarım gerçek, uyumlanabilir, yani gerçek diyorum, pardon. Yalan geldi burada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir enerji var burada. Onu hemen söyleyeyim. Aklınızdaki insan size geçmişte dürüst olamamış ne yazık ki. Hani bunu belki de bilmiyorsunuz. Bilmeyenleriniz de vardır illaki. Ama içinizde bir şüphe oluşmuştur. Yani çünkü bir güvensizlik var içinizde ve bu durduk yere oluşmaz özellikle. Şimdi bakın, aklınızdaki insan size karşı geçmişte ikiyüzlü davranmış. Hani bu yalanı öyle de algılayabilirsiniz. Mesela burada zamanı bırakmış sizi ve hep bahaneleri varmış bence. Ya da böyle bir geri oynamış. Hani bir insan mesela doğru olduğunda, dürüst olduğunda açık olur. Niyetini de belli eder. Hani şöyle böyle der. Bu öyle olmamış. Hani bence geçmişte size böyle çok yoğun kendini belli etmemiş. Hani ben seni seviyorum, ben seni şöyle yapıyorum falan. Yani biraz söylemiş bile olsa hani böyle sanki hiç yokmuş gibi, sanki size hiç düşünmüyormuş gibi duygusunu çok fazla hissettirmiş. Çünkü hani bu insan iki yüzlü olan bir insanmış ve size karşı duygularına bakıyoruz ya, duyguları konusunda da yalan söylemiş. Yani olduğu gibi davranmadığını söylüyor burada. Burada iki tane durum var. Bakın, bazılarınız için demiş olabilir size, bir evlilik olur, hani biz evleniriz, şöyle oluruz, böyle oluruz deyip verdiği sözü tutmamış olabilir. Bazılarınız içinse hani benim seninle ilgili duygularım yok gibi davranıp da yalan söylemiş olabilir. Bunu zaten durumunuza göre anlarsınız. Ama burada diyor ki aslında bu insan geçmişte aranızda bir sorunların değişmesini, yani birbirinize bağlı olmanızı hissetmiş ve burada yani size karşı koyamadığı bir şey varmış. Hani böyle reddetmeye çalışıyor, kendi içinde edemiyor.
Hani dayanamadığı duygular oluşmuş bu insan. Ve bakın burada yani zaten duygularına <laughs> bakıyoruz ya, tek bir soru, tek bir cevap. Şimdi net. Sizi gerçekten geçmişte sevmiş mi? Şimdi net yani. Hani şunu yazanlar bana çok oluyor. Biliyorsunuz zaman zaman özellikle beni Instagram'dan takip edenler için size böyle ücretsiz olarak da etkinlikler yapıyoruz. Tek bir kartla kaç tane insana baktık, bayağı baktık. Yani 80 kişi falan geri dönüş almıştı o zaman içerisinde. Tabii dönecek olan insanlar dönüyor falan. O yüzden tarot çok farklı bir şey arkadaşlar. Duru görü yani sadece bu kartlar size söylemiyor ki enerji ki bir de soruya yanıt bulmak çok önemli. Yani hikaye anlatmak değil. Burada yani size karşı duygularının olduğunu ya geçmişte ama burada eşitsizlik var hissettiğim. Yani tamam size karşı duyguları varmış ama siz daha çok böyle sevmişsiniz gibime geldi ya da ilgilenmişsiniz. Ama bakın geçmişte bir barışma olsun istemiş. Ya da aranızda hani bir barış olsun, aramızda yine de bağ kopmasın gibi noktaları da düşündüğünü ben hissediyorum. Bu işte şey için hani tamam ben senin istediğin gibi olmuyorum ama sen beni arada geldiğinde kabul et. Hani bana o yüzü ver gibi <laughs> diyenler için böyle daha çok gelmiş gibi oldu. Ama burada hani bu insanın size karşı geçmişte duygusu varmış. Bunu da bazılarınız için söyleyeceğim. Bu insan hayatında geçmişte küs olduğu birisi varmış. Hani o zamanlarda çevresinden ve onunla da barışmış. Arasındaki durum erimiş. Ama o biraz sizi etkilemiş gözüküyor. Hani böyle birileriyle yakınlaşınca başkalarını unutursun gibi ya. Biraz öyle hissettirdi bana. Özellikle hani böyle çevresiyle de alakalı etkilendiğini, diğer insanların fikirlerine çok gittiğini görüyorum burada. Ve bence bu insan şöyle düşünüyor. Hani özellikle hanımefendiler için söyleyeceğim. İşte bir kadına bu kadar çok her istediği yapılmaz. İşte bir kadına duyguların bu kadar belli edilmez. Ama bu çevresiyle alakalı bir şey. Yani hani bunu hissettiren çevre, ona böyle düşünmesini sağlayan da çevre. Bakalım şu anda nasıl? Yani geçmişten bugüne ne değişmiş? Aynı mı? Hangi enerjide? Duyguları? Aklımızdaki insanın duyguları. Neler şu anda?
Çok fazla sessizlik var. Şimdi arkadaşlar bakın duyguları konusunda çok fazla içe dönen bir insan var. Bakın bu insanın sadece burada gözleri gözüküyor ve ağzı yok. <laughs> Görüyorsunuz. Yani sadece gözlem yapan bir insan. Hani zannediyorsunuz ki bu insanla aramızda 9 sayısı da gelmiş. Yani bir ayrılık var, birbirimizi görmüyoruz. Hani bu insan ama sizi merak eden bir insan ve duyguları konusunda çok fazla içe dönen bir insan var. Yani bakın geçmişte size karşı daha yoğun bir enerjideyken, duygusal anlamda gerçekten sizi sevmişken şu anda hala duyguların olduğunu hissediyorum. Ama bana diyor ki ben anahtarı elime aldım. Hani az önce dediğim şey aslında yönetmek. Yani ben hem yönetmek istiyorum hem de çözüm elde etmek istiyorum. Yani seninle bu durumu bir şekilde çözmek istiyorum. Ama ben duygularım konusunda pasif kalmak istiyorum. Bunu çok fazla dile getirmek, göstermek, yansıtmak istemediğim için sana bunları yansıtmıyorum. Ama seni merak ettiğim için bir şekilde gözden geçiriyorum. Ve burada dediğim gibi çok fazla pasiflik var, çok fazla içe dönmek var, çok fazla sessizlik var. Olgunlaşma da var aslında duyguları konusunda. Ama bu insandan bir haber alacaksınız. Burada gelmiş, özellikle internet aracılığıyla olacaktır diye düşünüyorum. Gelenler yorumlar kısmına yazsın. Sizler de görün. Çünkü bazı arkadaşlarımız geri dönüşleri paylaşmıyor. Sadece bana paylaşıyorsunuz ama hani bana paylaşmanızın pek önemi yok. Ben zaten biliyorum. Burada neden diğer insanların da görmesi adına güzel olur diye ben yorumlar kısmında bırakmanızı açıkçası öngörüyorum. Burayı biraz daha açmak istiyorum çünkü bu kadar <laughs> olgunluk kartı bana pek yeterli gelmedi. Çünkü bu kartlar biraz ermişten bahseder. Genelde böyle hani pasif kalmayı, susmaktan, konuşmamaktan bahseder. Şimdi bakın arkadaşlar, burada sizinle ilgili bir şüphesi var bu insanın çünkü. Yani acaba ne yapıyor? Beni gerçekten unuttu mu? Yani sizi de merak ediyor ve hayatınız nasıl gidiyor? De, tamam, bu insan sizi böyle ikinci plana atmış olabilir, geri planda tutuyor olabilir. Ama sizinle ilgili kafasında birçok soru işareti ve şüpheleri var. Yönünüz hangi tarafa? Bu insan sizi zamana bırakmış, bekletmiş haber göndermek konusunda.
Bir yoldan geçmek istiyor. Yani sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ve zamanı gelmiş. Burada zamanı geldiği için size kendini belli edecek bir atılımda bulunacağını söylüyor. Burada kara kedileri hiç sevmem bu arada. <laughs> Negatif enerji de maruz kalmış olabilirsiniz. Göz, nazar gibi. Böyle bu insan da size nankörlük yapmıştır ama hani daha çok böyle enerji düşüklüğüne geliyor olabilirsiniz. Bu yüzden ilişkilerinizi hani kimseye paylaşmayın, gelişmelerinizi. Birazcık daha alfa olmanız gerekiyor. Yani kendi kendinize kontrol etmeniz gereken bir ilişkiniz olursa daha sağlıklı olabileceğini ben burada görüyorum. Bence bu insanın şüphesi şu, hani anahtar kimin elinde? Yani şimdi ben ona gidersem hatalı olduğum için bu sefer onun istediklerini yapmak zorunda kalacağım. Ama o bana gelirse bu sefer beni istediğim gibi kabul etmiş olacak gibi. Ya aranızda hani aşk yaşamıyorsunuz da hani böyle biraz satranç oynuyorsunuz gibi bir şeyime geliyor. Böyle bir konum peşindesiniz gibi. Yani siz değil de aklınızdaki insanlar daha çok. <laughs> Öyle gelmiş. Evet. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.